Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sizler Tabii.
Çok kısa hemen ben de bir röportaj yapacağım. Müsaadenizle. Evet. Biraz yakın gelelim. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne yapacağız sizin bu güzelliğinizi?
<laughs> Ya, teşekkür ederim. Çok incesiniz.
Oradan bir başlayalım. Hanımlar çok merak ediyorlar.
Çok sağ olun.
Yani özellikle bir şey yapıyor musunuz gerçekten? Yani çok güzelsiniz efendim.
Teşekkürler. İyi besleniyorum. Hani ama onun dışında hiç iyi yaptığım bir şey yok aslında. Çok stresliyiz. <laughs> Koşturuyoruz, gidiyoruz. Yani hani ama tabii ki normal rutin bakımlarımı yapıyorum yani özellikle yaptığım bir şey yok.
Efendim 14 Şubat çiçekçileri ve kuyumcuları sevindirme günü yarın.
Evet.
<laughs> Bir hediye aldık mı?
Yok, almadık.
Bir hediye beklentimiz var mı?
Yok, o da yok. Ya çok öyle 14 Şubat kutlayan biri değiliz. Hani 14 Şubat için bir yemek yeriz ama o kadar yani hediye alalım bir şey yok.
Ticari bir gün haline geldiğini düşünüyor musunuz Melek Hanım?
Tabii canım, pek çok gün gibi yani hani böyle insanlar muhakkak değerlendiriyor bunu.
Melek Hanım, usta müzisyen Özdemir Erdoğan'ın çok talihsiz bir açıklaması oldu. Zeki Müren için Türkiye'ye atılmış bir atom bombasıdır değerlendirmesi yaptı ve Türkiye'de LGBT'nin öncüsü olduğunu iddia etti. Siz neler söyleyeceksiniz efendim bu konuya?
Yani şimdi çok derin bir konu. <laughs> Yani girildiğinde çıkılmayacak bir konu. Bu bir gaflet zaten. Bunun hani altını çizerek söylüyorum. Böyle bir şey Zeki Müren bizim baş tacımızdır, değerimizdir. Hani kendisinin böyle bir şeye başlattığını da gerçekten bilmiyorum. Bunun bir tarihi var mı? Buna bir şey mi belirtilmeli tarih daha doğrusu? Hani onu düşünmek lazım. Çünkü bu yeni olmuş, yeni bilinen bir şey değil. Zaten <laughs> yüzyıllardır hani insanoğlunun varlığından beri var olan bir şey. Bunu kimse başlatmadı. Zaten vardı diyelim. Bu kadar.
Sizce neden böyle bir talihsiz açıklama yapmış olabilir? Yani kendisinin bir popülerliğe de ihtiyacı yok ama.
Yani bilemiyorum. Bazen insan işte belki önde olmak istiyor ya da ya kendisinde o kadar güzel eserleri var ki şimdi hani bir şey de diyemiyor insan.
Evet.
Ya şey gibi bu çok hayran olduğum bir sanatçıyla tanışmaman lazım derler ya. O gibi bir şey belki.
Son soru. Aşk bir yemek olsa garnitürü çeşnisi ne olurdu? Buyurun.
Aşk bir yemek olsa garnitür çeşnisi ne olurdu?
Doğru söz.
Turşu.
Turşu mu?
Evet.
Çok seviyoruz galiba.
<laughs> Evet. Yani düşündüm.
Efendim, afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Turşu diyen olmamıştır herhalde.
<laughs> Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
<laughs> Hoşça kalın, iyi geceler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.